Hello hello ki Kıbrıs'ta çok güzel bir otel buldum. Hemen size odamı gezdiriyorum. Şöyle göstereyim ki burası banyosu, tuvaleti ve çok gerçekten gösterişli. Biraz fiyat olarak pahalı bir otel odası ama. Şurada valizim duruyor. Burada eşyalarımı yerleştirmek için bir dolap ve burada benim konforumu düşündükleri için bir e, şöyle meyve hazırlamışlar. Su falan var. Şöyle göstereyim size. Burada da dolapta ekstra ve konforumu düşündüğüm için kocaman bir yatak. Şurada telefonumu şarjı taktım. Burası biraz karanlık ama şöyle bir de televizyonu var. Ve burada makyaj falan yapabileceğimiz bir yer var. O da güzel. Şimdi gelelim bunun fiyatına. Ve gelelim fiyatına. Burası geceli dört bin T L tek kişi olarak. Ee, ben buraya şimdi yeni geldiğim için dedim pahalı mahalı bir gece böyle kalayım ama yarın burada kalamam tabii ki dört bin liraya. Yarın e, daha böyle uygun fiyatlı bir yer bulup iki üç gün Kıbrıs'ta takılıp gideceğim arkadaşlar. Ayrıca salyangoz da yiyeceğiz. Sizinle takip.